50 yaş üzeri kadınlarda görülen otoimmün hastalıkların en ilginçlerinden biri de Sjögren Sendromu dediğimiz hastalıktır. Sjögren İsveçli bir beydir ve hastalığı o bulduğu için hastalık bu isimle alınır. En önemli özelliği Sjögren sendromunun kuruluktur. Çünkü salgı bezi olarak vücudumuzda yer alan bütün salgı bezleri bu otoimmün atakla hasar görür ve fonksiyon edemez hale gelir. Neden şikayet eder hastalar? Ağızları kurur. Mesela dilleri damaklarına yapışır. Devamlı su içmek zorunda kalırlar. Aynı şekilde gözlerinde kuruluk vardır. Mesela gözlerine hani plaj kenarında yürürken kum kaçarmış gibi hissederiz ya bazen. O şekilde sanki bir şeyler kaçıyormuş gibi hissederler. Primer Sjögren dediğimiz başka bir hastalıkla ilişkili olmayan Sjögren'de bu bölgede tükürük bezlerinde bazen şişlik olur. Yine bu hastalar kurulukla ilişkili diğer bulgular da gösterebilirler. Mesela solunum yollarında kuruluk dolayısıyla kuru kuru öksürebilirler. Vajinal kuruluk dolayısıyla cinsel ilişkide ağrı tarif ederler. Yine önemli bir hastalık bulgusudur. Eklemlerinde de romatoid artritteki ya da diğer iltihaplı romatizmalarda olduğu kadar şiddetli olmasa da ağrılar bulunur. Gördüğünüz gibi çok çok belirgin, çok gürültülü patırtılı bulguları olan hastalıklardan değildir bu. O yüzden ciddi şüphe etmeniz gerekir tanısını koymak için. Ağızda ve gözde ciddi kuruluk varsa ve çok şiddetli olmayan eklem ağrıları varsa Sjögren sendromundan şüphelenmek gerekir. Bunun da tedavisi yine romatologlar tarafından düzenlenmelidir. Bir takım otoimmün hastalıkların tedavisinde kullandığımız ilaçları yine 3'er aylık, 4'er aylık aralarla değerlendirip hastalığı tedavisini programlamamız ve izlememiz gerekir.